Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncekiyle giriş aynısı oldu. Neyse. Arkadaşlar şimdi biraz yoruldum. 4 tane video çekmek zorundayım. Bunu da bir önceki, yani bundan bir hafta önceki videomdan anlayabilirsiniz. Ulan görürsünüz işte, neyse. Şimdi oyunun amacım, ya amacı yok da işte. Ölürsem oyundan yasaklanıyorum. Yani direkt yasaklanıyorum, anladın mı? Sen anamak. Bak ben şimdi ölsem yasaklanıyor muyum? Hoppa. Ne oldu, bize yasaklama işlemez oğlum. Orada shift lock yasaklanmıyor. Zor. Şimdi ben 60 saniye boyunca banlandım mı oyunda? 41 saniye sonra. Bunlara sonra oynarız belki. Bu oyunun çıkmasın bak. Bundan sonra bu oyuna gireceğim. Bak bir çıkarım. Bu arada challenge. Şimdi bir daha ölürsem öldüğüm anda kapanıyorum ve hani çok <coughs> hani böyle bu deneme oldu. Deneme olmadı neyse. İşte öyle yani, bir daha ölürsem direkt kapatacağım videoyu. Hatta hiçbir şey demeden kapatacağım. O yüzden şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve Discord sunucuma katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ve like'larınızı da bekliyorum. Close. Tamam. Like atmazsanız sizi yerim. Nam nam nam. Tamam, sakin. Sakin. Tamam. Çünkü bu sefer challenge yaptım. Challenge time. Çok mu gidiyorum ben? Ha, ben önce çok gidiyorum. Hayır. Olabilirim. Ses niye gelmiyor ya? Bir dakika. Şu an geliyor mu? Şu anda gelmiyor. Ben sizin... Tamam, şu an geliyor size. Ama bana çok geliyor işte. Benimkini ne yapacağız acaba? Tamam, size şu an azıcık geliyor. Çünkü benim sesimi duyamıyorsunuz. Ya, zorlaşıyor ya. Öf.
Bundan şu an atlar mıyım diye bakmayacağım çünkü sıkıntı. Sen misin bu? Ya hayır, nasıl? Daha 3 dakika oldu ya. Arkadaşlar. Bu sayılmaz çünkü bak buna çok gereksiz öldüm. Hani anlarsınız da çok gereksiz oldum. Gördünüz siz istiyorsanız başa sayırsınız. Bozuk olsun, ben nasıl birkaç ayarlama yapayım. Nasıl fikir? Evet fikir. Arkadaşlar beceremeye çalıştım, beceremedim. Neyse oyuna devam. Devam ki. Böyle 60 saniye olması iyi. Düşünsene direkt tek de full banlanıyormuşum böyle. Kötü olmaz mıydı be? Yok. Kötü olurdu. Şimdi ben buradayım. Ya ama bak dondu dondu vallahi billahi ya, yeter artık ya. Abi donuyor, zıplayamıyorum. Öf öf. Of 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 of. Of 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 of. Of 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 of. Ne diyor? Krediler oluşturucu abidik abidik. Influence katıl. Kapanış eşittir güncelleme. İyi şanslar ve yolculuğunuz zor olabilir. Bir roket. Bir dakika oğlum ya. Olmuştur herhalde bir dakika. Olmuş olsun. Ben kaçta kapattım ki? Ama 3 geçemini kapatmış olmam lazım. 4 saniye kalmış. Tamam. 4 saniyede gitti zaten. Vallahi arkadaşlar ya. Bunu yapamadım ya. Çok kendimce çok utanıyorum yemin olsun. Ama burada benlik ben de yapacağım şey yoktu arkadaşlar. Çünkü sıkıntı oldu yani azıcık. Bak. Tam zıplarken lütfen kasma, tamam mı? Kastı. Kastı. Ha, tamam. Bak sana kasmama konusunda anlaşabiliriz bence. Değil mi? Buraları kasmazsın diye düşünüyorum. Çünkü ben buraları iyiyim yani. Yani kendi hatamdan dolayı düşersem söylerim. Şimdi kasmak yok. Helal. Tamam. Kasmadım. Kasmadı kasmadı. Tamam, benim hatam arkadaşlar. Benim hatam olduğu için kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hemen kapatacaktım. Neyse kapatmadım bu sefer. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Discord açıklamada var. Keşke onu ben şu an buraya koyabilsem ama koyamıyorum. Nedenini sormayın. Ben onu ayarlayacağım. Görüşürüz. Bay bay. Azıcık geç kapanabilir. Özür dilerim.